Selamlar. Çok övdüm, hep övdüm. Şimdi elimdeki usta işi İskenderunlu Salim Usta tarafından yapılan kukaları gösterme vakti. Bugün yine bir paylaşım gördüm. Instagram'da da hikaye attım. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Usta işi diye satılan atölye işçiliklere daha önce çok değindim ama yine çok fazla önüme düşmeye başladı bunlar. Biz şimdi bu güzel kukalara bakalım. Israrla söyledim, hala söylüyorum. Bu fiyata varken almalısınız bence. Fiyatları artacaktır. Usta bunu hobi olarak yapıyor. Ayda on tane on beş tane tespih maksimum çıkartıyor. Bazen daha az oluyor. Ama çok tutuluyor, çok seviliyor. Fiyatları da gitgide artacaktır ve bunlar usta işi tespihler. Yalnız e, kuru bıçak mı yoksa el zımparası mı bilmiyorum. Çünkü bazılarında bıçak izleri var, bazılarında bıçak izlerini hiç görmedim. O yüzden farklı da çalışıyor olabilir usta zaman zaman. Eski usul çalışılmış kukalar bunlar. Kat kat ipe dizilmiş kukalar. Ve genelde fıçı kesimi çok tutuyor ustanın. Burada şimdi hemen hemen hepsi fıçı kesim denebilir. Bu en baştaki kesme model. Diğerleri fıçı kesim ya da fıçıya benzer kesimler. Biraz orijinal kesimler bunlar. Yani çok gördüğüm, benim de çok gördüğüm çalışmalar değil. Şimdi tek tek bakalım. Fiyatlarını da söyleyeceğim ki bunların fiyatı ilk paylaştığımda bin lira ile bin iki yüz lira arasındaydı ama şu an biraz daha yüksek söyleyeceğim. Zaten artacağını söylemiştim. Daha da artacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü ustanın işleri tutmaya başladı. Artık daha da pahalıya gitmeye başladı zaten ve usta işi olduğu için de öyle her yerde, her tespihçide bulunan tespihlerde değil. Başlayalım şimdi. Bunu çok uzun süre çektim. Zaten bir kere renge baktığınızda hemen belli oluyor çekildiği. Biraz renk aldı, karardı. dokuz buçuğa dokuz buçuk kesme model. Kalın delim. Şimdi şöyle gösterelim. Şöyle kalın delimler. Tabii arkayı netliyor. Arkayı mümkün olduğu kadar kapatırsak evet. Böyle daha iyi. Ustanın sikkesi. dokuz buçuğa dokuz buçuk. Fiyatı bunun kargo dahil bin yüz elli lira. Ve daha da artacak dediğim gibi. Bunu mesela sanırım bin lira yazmıştım. Şu an bin yüz elli lira.
Çekim sesini falan duyuyorsunuz. Yani müthiş, taş gibi bir tespih, elinizden düşüremezsiniz. Bu usta işlerin hiçbirini elinizden bırakamazsınız zaten. Usta iş tespih böyle bir şeydir. Kuka zaten bana göre tespihin en iyi malzemelerinden biridir. Gelelim ikinci sıradakine. Bu dokuz buçuğa dokuz buçuktu, bin yüz elli lira kargo dahil. Geldik ikinciye. ona on kuka. Bakın modeli yakından göstereyim. Şöyle arkayı kapatarak. Şimdi Beyzi gibi de ama değil. Şuraları dümdüz yapmış usta. Böylece tabii sesli çekim bunlar. Sesli çekim tespih sevmeyenlere gitmez. Tespihin birbirine çarpan yerleri büyük olduğundan sesli çekim. Yine tabii ki kat ipe dizilmiş. Bunda bir şey var, bir detay var. Göstereceğim onu. Belki kusur sayabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Üstünde bu şey, ustanın bu çıkabilecek bir şey yani. Ölçüsü yazıyor, ustası yazıyor. Yine çok güzel bir burgu. Ustanın imzası. Şöyle arkayı kapayalım, önünü netlesin. İthame. Şimdi bunda şu var. Ben tesbihleri sıkı çekmeyi, sert çekmeyi seviyorum ve çok uzun boşluk olduğunda sevmiyorum. Bu tespihte imza, şey özür dilerim, fren şuraya kadar falan geliyordu. Buradan yukarı gitmiyordu tabii ki, usta işi tespih yani ayarlı, ama ben o kadar boşluk olmasından rahatsız oldum. Ustanın yani yaptığı işin orijinalliğini bozmamak için de çıkartıp bir daha da ipe dizmek istemedim ve o yüzden şuraya bir halka taktım. Buraya bir metal halka taktım. Burada durdurdum freni ve çekimini ayarladım. Kendi istediğim şekilde kısa çekime göre ayarladım. Yani zorlasanız tek çekime de gider. Çift çekim için bana göre tam olması gerektiği ayarda. Ben böyle sıkı seviyorum çünkü tespihleri, ama bilginiz olsun, böyle bir şey yaptım. Eğer bunu çıkartıp tekrar ipe dizmeye kalksaydım, ustanın ip ölçüsüyle benimki birebir tutmayacağı için belki çok dar gelebilirdi ya da birazcık boşluk olabilirdi. Şu habbeler hareket edebilirdi. Buradaki yedek taneler, ara taneler. Bunlar yedek değil tabii, aynı ölçüde değil, ara taneler. O yüzden o riski almak istemedim. Orijinalliğini de bozmak istemedim. Bir de ben ustanın ipini de çok seviyorum. Çok güzel ipler kullanıyor. Yani daha doğrusu kendi çalıştığı için tabii tespihle o ölçüde ipler kullanıyor. Şimdi benim ipim bundan daha incedir. Belki daha sağlamdır benimkisi. Ben çok iyi bir ip kullandım biliyorum. Çizmeli iplerini kullanıyorum ama buradaki mesela hani sağlam, zaten bu kat kat ipe dizildiği için bu ipi kolay kolay zaten koparamazsınız. Bu aldığınızda bu tespih ömür boyu bu iple kalır. Ama çok güzel. Bunun da yine çekimi çok güzel. Ya usta, bilmiyorum, Salim Usta benim çok tuttuğum bir usta oldu son zamanlarda. Diğerine bin yüz elli demiştim. Bu da bin yüz elli lira. Yine kargo dahil. Ölçüyü tekrar söylüyorum. on on.
Bir sonrakine geçiyorum. Yine benzer bir model. Tam fıçı kesim artık bu. on bir on olması lazım. Diğeri kaçtı? Diğeriyle sanki aynı gibi aklım. Evet, on bir on, bu da on bir on olması lazım. Bunda bir de imamede iki tane halkası var ustanın. Hemen fiyatını söyleyeyim. İmamesi halkalı olan kargo dahil bin üç yüz lira fıçı kesim. Ve tekrar söylüyorum, kesinlikle fiyatları artacak. Daha da artacak. Yani bugün bunu söylüyorum. Bu videoyu bana atarsanız bana on gün sonra dersiniz ki bu fiyattı. Derim ki hani bunlara zam geldi. Bu kesinlikle bunların fiyatını arttıracağım kaldığı sürece, onu söyleyeyim. Yine tabii sesli çekim. Çünkü sesli çekim neden olur? Bir malzemeden olur. İki, habbenin birbirine vuran alanlar ne kadar büyükse o yüzden olur. Görüyorsunuz. Çok güzel işçilikler. Çok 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 sevdim Salim Usta'nın işçiliklerini. Ya, taş gibi tespih hepsi. Bundan bir tane sattım. İlk aldığında o arkadaşımız, satın alan kişi ölçüyü büyük bulmuştu. Hep daha küçük tespihler çekmiş. Sonra mesaj attı. Dedi ki elimden bırakamıyorum. Gerçekten çok başkaymış dedi usta işi tespih. Tekrar söylüyorum, tekrar olsun. Kargo dahil bin yüz elli. Kargo dahil bin yüz elli. İmame iki halkalı. Kargo dahil bin üç yüz. on bir on. Bu da yine on bir on. Bunun imamesinde halka yok. Usta benzer sikkeler kullanıyor ama sürekli aynı sikkeyi de kullanmıyor. Zaten bu tespihlerin bu fiyatta olmasının sebebi şu. Usta çok yeni daha. Ve hobi olarak bu işi yapıyor. Belki daha tam sikkesini de oturtmadı. Belki ileride hep aynısını kullanacak. Şu an mesela bundaki sikkeyle bu aynı değil. Diğer tanıttıklarımdan göstereyim. Bakın göreceksiniz şimdi. Ama aynı ustadan. Zaten ip renginden bile anlamışsınızdır. Artık bu hep artık son zamanlarda şu sikkeyi görmeye başladım ustada. bir iki yüz elli bu elimdeki tespihin fiyatı. Kargo dahil.
İskenderunlu Salim Usta. Ve son olarak buradaki en büyük tespih on iki on. Bunda ufak bir hata var. Onu göstereceğim. Demiştim az önce, dedim usta yeni bir usta. O yüzden tespihleri uygun fiyata şu an bu fiyata. Normalde bir süre sonra, benim tahminim birkaç ay sonra iki bin liraları çok rahat görür bu usta. Hatayı buldum, onu göstereyim. Habbedeki hatayı umarım netle, netler. Evet, netledi. Bakın şuradaki ovallik tam verilememiş. Burada düz bir alan kalmış. Çok küçük. Yine de bunu tabii ki defo sayacağız. O yüzden de bunu fiyata yansıtacağız. Buradaki en büyük ölçü bu olmasına rağmen buradaki en ucuz tespih bu olacak. Kargo dahil bin yüz lira bu tespih. Şu elimde tuttuğum tespih. Sırf oradaki o defo diyelim, defo yüzünden. Usta herhalde atlamış, gözünden kaçmış. Normalde o habbeyi koymazdı. Başka bir habbe koyardı. Usta tespih, usta iş tespihlerde bunların yine de olmaması lazım. Olmamasını isteriz. O yüzden bir tespih usta işidir. Onun dışında hiçbir hata vesaire yok. Yine çatır çatır bir çekim. İp delim yolları. Dediğim gibi hobi olarak yapan bir usta. Tarzını çok sevdim. Eski usul çalışıyor. Daha da iyi olacak. Henüz o kadar değil ama tarzı çok iyi. Çok sevilen tarzı tespihler yapıyor. Daha da iyi olacak ileride. Ve o iyi oldukça tespihlerinin fiyatı artacak. İskenderunlu Salim Usta kukaları böyleydi. beş tane var. Fiyatları bin yüz ile bin üç yüz arasında değişiyor. Şu an kargo dahil. Ve belki de sadece Mart ayında bu fiyatlar olacak. Nisan'da, yani şunu söyleyeyim. Elimde kalan her İskenderunlu Salim Usta için söylediğim fiyata yani minimum yüzde on, yüzde on beş ekleyeceğim. Kesinlikle yapacağım, bunu şimdiden söylüyorum. Bir tespih daha göstereceğim. Mehmet Aydın. Bu arada ben İskenderunlu Salim Usta'yı Mehmet Aydın'a şöyle benzetirim. Mehmet Aydın tespihleri de altı yüzden yedi yüzden satılıyordu birkaç ay öncesine kadar. Şu an bin beş yüz liraları geçti artık. Bu da bu tespih de Mehmet Aydın'ın yeğeni, çok genç bir usta daha, on yedi yaşında Hamza Aydın tarafından yapıldı. El işçiliği, bu da usta işi. Bunun da püskülü gümüş püskül, dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Tespihte saray kukası bu, beyazlatılmış kuka, yani saray kukası diyorlardı, özetle beyazlatılmış kuka. Beyazlatılmış kuka renk alır garantisi vermem. Beyazlatılmış kukalar renk almazlar çoğu zaman. Alanları gördüm ama çok nadirdir. Genelde renk almazlar. Bunlar tam olarak nasıl beyazlatıyorlar bilmiyorum ama işlem görerek beyazlıyor bu kukalar. Bıçak izlerini görüyorsunuz. Kuru bıçak işçiliği.
Bu da yine zaten amcası da usta olduğu için Hamza Aydın ileride, tabii ki birkaç yıl sonra, çok genç bu usta ama tabii kendini çok hızlı geliştirir. O ayrı, bir anda isim yapar, fiyatlar artar. Bu da artacak ileride. Bu şimdilik gümüş püsküle rağmen kargo dahil dokuz yüz lira ama şimdilik bunun da fiyatı kesinlikle artacak. Buradaki bütün tespihler satılmadığı sürece benim tahminim yaza doğru iki bin liraları görecek tespihler. Bilginiz olsun şimdiden. En azından ben bu fiyatlara çıkacağımı şimdiden söylüyorum. Tespihte bir hata yok, bir sıkıntı yok kesinlikle. İki kat ipe dizilmiş bir tespih. Saray kukası, Usta Hamza Aydın el işçiliği. Evet, buradaki el işçiliği tespihler arasında en ucuz olanı bu. Sebebi ustanın henüz çok genç olması, henüz ilk ürünlerini yapıyor olması. Kargo dahil dokuz yüz dedik. Diğerleri ham, e, İskenderunlu Salim Usta tespihleri ise bin yüz lirayla bin üç yüz lira arasında değişiyor şu an. Kendinize çok iyi bakın. Tespihlerle kalın. Usta işi tespihlerle atölye işçiliklerini karıştırmayın. Çok temiz atölye işçilikleri vardır. Atölye işçilikleri, Türkiye'deki tespih atölyeleri çok iyi atölyeler, çok iyi tespihler çıkıyor. Ancak atölye işçiliği tespihler seri üretimdir. Onlardan çok vardır. Fiyatları sadece enflasyon karşısındaki Türk lirasının değer kaybetmesi sebebiyle yükselebilir. Onun dışında durdukları yerde değerlenmezler. Usta işi tespihler ise yüzde yüz değerlenir demiyorum ama değerlenme ihtimalleri yüksektir. Ustanın işçilik fiyatı arttıkça, ustanın ürünlerine talep arttıkça durduğu yerde kendi kendine fiyatları yükselir usta işi tespihlerin.
Eğer bize destek olmak istiyorsanız kanala şu şekilde abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Keza alışveriş yapabilmek için de bizi Instagram'dan takip edip oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Beğendiğiniz tespihlerle ilgili bilgi alabilirsiniz.